Birimizden birinin başına senin yüzünden zarar gelirse Sadullah, o gün sana cehennemin kapıları ardına kadar açılır, biliyor musun?
Hogir.
Ben o kapıdan çok döndüm. Bana bir şey olmaz. Siz kendinizi düşünün.
Komutanım gelenler var.
Terörün İstanbul'daki bir numaralı finansörü. Tüm bu tezgahın başındaki isim
Baran Çakırlar.
Rıza Baba bir an bile takibi bırakmıyorsun.
Generalin emridir.
Gerekirse her sokak başına devriye dikin. Yerin dibine bile girse bulun bu adamı, tamam?
Bu planlı bir linç kampanyası.
Allah kahretsin.
Ben suçlu peşinde koşarken amirim de suçluları örtbas ediyormuş.
Komutanım da. Delipınar'dan Öyküler. Önce Vatan yeni bölümüyle Perşembe akşamı Dizsmartmax'te.